Evet, bu soru çok böyle derin bir soru. Zaman zaman kendime de sordum. Aslında cevaplaması çok kolay değil ama bunu kolaylaştıracağım biraz bir şekilde. Neden buradayım? Ne yapıyorum? Hayatım nasıl gidiyor? Siz beni izlerken neler göreceksiniz? Neler paylaşacağım?
Evet. Şimdi siz de YouTube'da olacaksınız. Şanslı bireyler. Şanslı bireyler.
Aynen öyle.
Çekiyoruz.
Bizim gibi aynı, aynı.
Gerçekten atmosferi o kadar güzel ki. Çok iyi hissettiriyor.
Ay şurası süpermarket yok. Şurası ne ya? Şurası ne kızım?
Şey, restoran bence. Orada bir şey mi içsek acaba şu anda?
Bir bira içelim mi?
İçelim. Ay hemen.
Akşam güneş. Çok güzel oldu. Bakar mısınız?
Kız yapma Azra.
Çekiyorum ya, ne olacak?
Azra.
Anne aç bunları, bak kızın açtı.
Evet.
Herkese merhaba.